Herkes bu tavan lambasından ayak altına nasıl ışık alınır onu sormuş. Hemen göstereyim. İlk önce bunu tavan lambasını söküyorsunuz. Şuradaki tırnaktan, şu camını söktükten sonra tabii şu tırnak çıkıyor. Bu tırnaktan çekiyorsunuz. Ben bu şekilde yapmıştım. Burada tel kullandım ben. Direkt kabloyla yapmadım. Ethernet kablosu teliyle yaptım. Tek elle göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde elektriği buradan aldım. Artı eksi olarak. Buradan tavanın içine verdim kabloyu. Şu şekilde. Tavanın içinden şu bölgeden kabloyu aldım. Yani şuradan şuraya verdim kabloyu. Bu şekilde buralardan geçirdim. Bu direkten aşağı indirdim. Bu kapı yanından aşağı indirdim. Kablo şurada zaten. Şuradaki yerden indirdim. Şöyle. Onu göstereyim. Bu şekilde buradan geçirdim kabloyu. Gördüğünüz gibi kablo burada. Led de burada. Sonra öteki ayaklığa da şu arkadaki boşlukta orada kablo geçiş yeri var. Oradan buraya geçirdim. Gördüğünüz gibi şurada kablo var. Burada kablo. Oradan buraya aldım kabloyu. Teybin arkasından. Diğeri de led de burada. Bu şekilde oldu. Yani direkt tavandan aldım. Bu şekilde buraya geçirdim. Buradan aşağı. Buradan arkadaki boşluktan diğer yere geçirdim. Yani ekstra buradan kablo çekmenize gerek yok. Bu kabloyu çektikten sonra dikkat edin, sakın kablolar birbirlerine değmesin. Kablolar birbirlerine değerse sigorta atıyor. Sigorta atarsa tekrardan elektrikçiye gidip sigortasını yaptırmanız, sigorta taktırmanız gerekebilir. Şimdi benimki buna bağlı. Mesela şu anda yanıyor. Tavan lambası yanınca o da yanıyor. Şöyle kapattığımda o da kapanıyor. Ayrıca anahtara da bağlı bu. Ben eğer tavan lambasını otomatik açılmaya ayarlarsam tavandan kapı kilidini açtığım an direkt ışıklar kendiliğinden yanıyor. Bu şekilde yaptım. Şimdi de kullandığım led de bu. Mercek led. Kendinden yapışkanı. Şurada yapışkanı var. Şimdi de şu içindeki dipsiz ampulle bu led'i değiştireceğim. Yani bunu buraya yapacağım. Bu şekilde. Yani basit ama dikkatli olmanız gerekiyor.